Merhabalar, bugün sizlere tarihte yirmi iki Eylül günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl bin yedi yüz doksan iki Fransa'da Cumhuriyet ilan edildi. Yıl bin dokuz yüz üç Italo Marchioni, dondurma külahının patentini aldı. Yıl bin dokuz yüz on dokuz Türkiye İşçi ve Çiftçi Sosyalist Fırkası kuruldu. Yıl bin dokuz yüz otuz dokuz Dikili ve çevresinde deprem, yüzden fazla kişi öldü. Dikili ve Karaburun tamamen yıkıldı. Yıl bin dokuz yüz kırk Bakanlar Kurulu, İstanbul'da çıkan Le Journal d'Orient gazetesini yedi gün süreyle kapattı. Gazetenin resmi dış politikaya aykırı yayın yaptığı ileri sürüldü. Yıl bin dokuz yüz elli Yeni Baştan gazetesinin kurucusu ve yazarı Aziz Nesin hakkında gıyabi tutuklama kararı verildi. Nesin, sosyal düzeni yıkmaya yönelik yayın yapmakla suçlanıyor. Yıl bin dokuz yüz altmış dört Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel, Yassıada yargılamaları hükümlüleri, Refik Koraltan, Rüştü Erdelhun, Selim Yatağan ve Nedim Ökmen'i hastalık nedeniyle affetti. Yıl bin dokuz yüz seksen İran-Irak Savaşı başladı. Yıl bin dokuz yüz seksen dört Gökova Körfezi'nde termik santral kurulmasına karşı çıkan köy kadınları eylem yaptılar. Yıl bin dokuz yüz seksen altı on iki Eylül darbesi sonrası Alparslan Türkeş, ilk kez Milliyetçi Çalışma Partisi'nin İstanbul mitinginde konuştu. Yıl bin dokuz yüz doksan üç New York Metropolitan Müzesi, Karun hazinesini Türkiye'ye geri göndermeye karar verdi. Yıl iki bin Bakanlar Kurulu, Kopenhag kriterleri ile paralel olan İnsan Hakları raporunu kabul etti. Yıl iki bin iki Almanya'da Şansölye Gerhard Schröder'in liderliğindeki Sosyal Demokratlar, genel seçimlerden birinci parti olarak çıktı. Yıl iki bin iki İsrail birliklerinin, militanları yakalama gerekçesiyle Gazze'de düzenlediği operasyon sırasında çıkan çatışmada dokuz Filistinli öldü. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.